Eren, seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Eren, soyadım Gürel. Futbola Altınhoroz Spor Kulübü'ne başladım.
Mevki?
Mevkim stoper.
Peki e, ne kadar zaman e, oldu futbola başlayalı?
Futbola başlayalı yaklaşık altı yedi yıl oldu. İdman yurdunda da beş aydır süreç bir oynuyoruz.
beş aydır buradasın.
Evet.
on beş takımındasın. on beş takımın durumu hakkında neler söylemek istersin? Lidersiniz şu anda.
on beş takımında lideriz. E, liderlikten düşeceğimizi düşünmüyorum. Önümüzde maç var. Liderlik maçı. Yenileceğimizi düşünmüyorum.
Değil mi?
Takım takıma güveniyorum.
Cumartesi Genç Ümitler'le oynayacaksınız. O da iyi bir takım.
Genç Ümitler iyi olabilir. Biz hazırlıklarımıza devam ediyoruz disiplinli bir şekilde. Asla takıma güveniyorum. Asla kaybedeceğimizi düşünmüyorum.
Peki ilerideki hedefin ne senin?
İlerideki hedefim İdman yurdunda oynayıp ondan sonra Avrupa'ya açılmak.
Örnek aldığın futbolcu var mı?
Örnek aldığım futbolcu Van Dijk. Yerli olarak Merih Demirel.
Peki, başarılar.
Sağ olun.